Arkadaşlar, bu videoda Çağdaş Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden Oğuz Atay'ı anlatacağız. Oğuz Atay 1934 yılında Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde doğdu. Babasının milletvekili seçilmesinden sonra Ankara'ya taşındılar. Bu yüzden ilk, orta ve liseyi Ankara'da tamamladı. Liseden sonra İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne girdi. Bir bilim adamının romanında üniversite hocalarından Mustafa İnan'ın biyografisini yazdı. İstanbul Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi'nde hoca olarak çalıştı. 1976 yılının sonlarında hastalandı ve beyninde bir tümör olduğu tespit edildi. Tedavi için İngiltere'ye gitti fakat tedavi sonuç vermedi. 1977 yılında hayatını kaybetti. Edebiyatımızda modernist yazarlardan olan Oğuz Atay aynı zamanda postmodernizmin edebiyatımızdaki ilk temsilcilerindendir. Romanlarında genellikle kimliğini kaybetmiş, kimlik bunalımı yaşayan, dengesiz, kopuk aydınları anlatmıştır. Eserlerinde ironi, mizah, eleştiri ön plandadır. Eserleri hiciv, yergi, alay ve eğlenmelerle doludur. Toplum kurallarıyla çatışan aydınların iç dünyasını ele almıştır. Eserlerinin başlıca konuları modern insanın bunalımı, yalnızlık, isyan, intihar, iletişimsizlik, hayatın anlamsızlığı, yabancılaşma, toplum eleştirisi ve aydın eleştirisidir. Oğuz Atay intihar eden kahramanları aracılığıyla hayatı sorgular, yaşamın anlamı, anlamsızlığı, uyumsuzluk sorununu tartışır. Oğuz Atay'ın kahramanları dünyaya fırlatılmış insan gibidir. Bu insanlar uyumsuzdur, dünyalı olamazlar, hayata karışma noktasında tedirgin ve tetiktedirler. Uyumsuzluk, sıkıntı, tedirginlik ve kuruntululuk en önemli özelliklerdir. Toplum dışı, tutunamayan, halinde bir başkalık olan, beceriksiz ya da irade sergilemeyi reddeden insan tiplerine yer vermiştir. Oğuz Atay'ın tamamlayamadığı son romanı Eylem Bilim adını taşır. Bu roman daha sonra notlarından ve günlüklerinden yola çıkılarak yayımlanmıştır. Oğuz Atay'ın en önemli eseri Türk Edebiyatı'nın da önde gelen romanlarından olan Tutunamayanlar'dır. Oğuz Atay Tutunamayanlar'da yalnızlık, yabancılık, acı çeken, toplumdan kaçan, herhangi bir çevreye tutunamamış aydın insanın romanını yazmıştır. Küçük burjuva dünyasını ve değerlerini zekice alaya almıştır. Küçük burjuva okumuş orta sınıfı temsil eden bir ifadedir.
Roman, dili, üslubu, kurgusu, anlatım tarzı, kullanılan roman teknikleriyle postmodern bir romandır. Ayrıca Tutunamayanlar edebiyatımızda postmodern ilk roman olarak kabul edilir. Tutunamayanlar alışılmışın dışında bir romandır. Belirli bir olayı sergilemekten çok izlenimler, çağrışımlar, ironiler, ayrıntılar ve ruhsal çözümlemelerle oluşur. Bu bakımdan özetlenmesi güç bir romandır. Romanda önemli üç kişi vardır. Selim Işık, Turgut Özben ve Turgut Özben'in iç sesi olan hayali arkadaşı Olrik. Olrik ile Turgut Özben arasında ironiye dayanan ve zekadan beslenen güçlü bir dil vardır. Olrik, Turgut Özben'e Efendimiz diye seslenir. Akıllı ve sadık bir uşak gibi davranır. Olrik, Turgut Özben'in içindeki öteki beni temsil eder. Romanın konusu kısaca şöyledir. Turgut Özben arkadaşı Selim Işık'ın intihar ettiğini öğrenir. Onu ihmal ettiğini düşünerek onun geçmişini ve onu intihara götüren sebepleri araştırmaya başlar. Selim'in arkadaşlarıyla görüşerek onu tanımaya çalışır. Turgut'un Selim'in arkadaşlarıyla görüşmesi sonucu okuyucu ve Turgut Selim'i daha iyi tanır. Romanda birçok kişi vardır ve bu kişiler Selim'in hayatındaki kişilerdir. Tüm bu kişiler ve anlatılanlar Selim Işık'ı aydınlatır. Selim Işık düşünen ve sorgulayan insanın simgesidir. Bu yüzden tutunamamıştır. Ayrıca romanda Oğuz Atay'ın hayatından izler vardır. Bu yönüyle romanda otobiyografik unsurlar öne çıkar. Oğuz Atay'ın diğer önemli eseri Bir Bilim Adamının Romanı'dır. Bu eser Türk Edebiyatı'nda biyografik roman türünün en güzel örneklerindendir. Oğuz Atay bu romanda İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden hocası Profesör Doktor Mustafa İnan'ın yaşam öyküsünü anlatır. Roman iki bölümden oluşur. Birinci bölümde Mustafa İnan'ın doğumundan öğrenim hayatının sonuna kadarki dönem, ikinci bölümde ise hocalığından ölümüne kadarki süreç anlatılır. Oğuz Atay'ın 7 eseri vardır. Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı, Tehlikeli Oyunlar, Eylem Bilim, Roman, Korkuyu Beklerken Hikaye, Oyunlarla Yaşayanlar Tiyatro, Günlük ise günlük türündeki eserdir.